Odası Başkanı Mustafa Sarı adına buradayız temsilen. Galip Sarı Leblebi olarak her yıl ücretsiz olarak halkımıza ve misafirlerimize leblebi dağıtıyoruz.
Anladım.
Misafirlerimize dağıtıyoruz. Bir ikram olarak.
O zaman ne yapalım, daha fazla misafirleri bekletmeden böyle gelelim. Buradan hemen başlayalım leblebiyi dağıtmaya. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi Tavşanlı'da Kurtuluş Günü'nün ayrı bir özelliği var.
Evet.
Kömür ve Leblebi Festivali olarak da kutlanıyor. Bu sene 12.sinde de şimdi tavuğunu almış, tavuşanlı olan bu leblebileri biz böyle alıyoruz.
Tavuşanlı olan bir
Bu leblebinin ne gibi şifalı özellikleri vardır?
Valla başta bir kere yani bu el emeği, göz nuru olduğu için buna her türlü şey şifası var diyelim. Ben öyle açıkça bilip evet.
Mide suyunu alıyormuş. Açlığı hissettirmiyormuş.
O herkese malum bir şey zaten.
Özellikle zayıflamak isteyen kadınlar bunu yediği zaman tok tuttuğu için fazla yemek yedirmiyormuş. Kilo problemlerini de önlüyormuş, öyle mi?
Elbette ki yağları eritiyor. Bu tokluk hissi verdiği için yeme içme ihtiyacı hissetmiyor insan.
Yağlar. Allah. O zaman buyurun başkanım, sizden başlayalım böyle.
Teşekkür ederim. Zahmet oldu. Çok sağ olun. Çok teşekkür.
Evet, çok teşekkür ederiz. Buyurun canım. Adına festival düzenlenir de festivalde yenilmez mi? Biz de oturduk böyle herkes gibi. Kendimize biraz büyükçe leblebi aldık gördüğünüz gibi. Ama leblebi yiyenlere bir de leblebiyle ilgili soralım bakalım. Nasıl denir Tavşanlı'da?
Tavşanlı'nın güzeldir huyu, yer leblebi içi arkadan suyu. Leblebi bizde vardır mis gibi koku, yide sülalesine bir elham oku.
Bir daha alalım, bir daha alalım.
Asfalttan geldiniz karadan, sabır versin sizlere yaradan, leblebi bol bol ye çıkma fazla paradan.
Oo, değişik değişik burada Tavşanlı'da maniler de var. Başka mani var mıdır Tavşanlı'da leblebi?
Bu leblebi bizde boldur, al midene sen de doldur.
Evet, gerçekten çok güzel maniler de yakılmış. Tavşanlı'da leblebi uzun zamandır yapılıyor. Yapılırken de bu maniler genelde söylenir mi?
Ya bizim gibi bazı tekerlemeciler yapar bir şeyler. Tarhana bulgur pekmez, Kanal Avrupa'ya zaten fiyaka sökmez.
Allah, ne güzel ne güzel. Biz de Kanal Avrupa ekranlarından Tavşanlı'da Leblebi Festivali'nde leblebiyi tanıtmak için buraya geldiğimizde gerçekten leblebinin burada ayrı bir değeri var. Çünkü tavşanlar için leblebi kutsal. Ekmek parası, ekmek kutsal olduğu için leblebi de kutsal. İnsanlar sevdiklerinin adına hep böyle deyişler atarlar. Tavşanlı'da da bu yapılmış zaten. Buradaki amca birkaç tanesini söyledi. Bunun gibi birçok deyişler var değil mi Tavşanlı'da leblebi için?
Vardır evet. Hatta türkülerimiz vardır. Leblebi koydum tasa kız annem diye türküler vardır böyle.
Evet.
Leblebi koydum tasa kız annem de, leblebi koydum tasa kız annem de, yoruldum basa basa kız annem.
Leblebi koydum tasa kız annem, leblebi koydum tasa kız annem, Basa basa kız annem de doldurdum basa basa kız annem. Benim yarim çok güzel kız annem. Benim yarim çok güzel kız annem. Azıcık boydan kısa kız annem de azıcık boydan kısa kız annem.
Çok değerli sanatçımız geliyor. Necmettin Akben geliyor.
Safalar getirdiniz, safa geldiniz dostlar. Safalar getirdiniz, safa geldiniz dostlar. Bezmevnak verdiniz, safa geldiniz dostlar. Bezme revnak verdiniz, safa geldiniz dostlar. Bu etkinliğimiz Kanal Avrupa Anadolunun Sesi programında 126 ülkede yayınlanacak. İsterseniz kamera sizleri bir görüntülesin, bu 126 ülkeye bir alkışlarımızı gönderelim. Tabii önce selam ve sevgilerimi sunuyorum onlara ve Tavşanlı'nın selamı gelsin. Buradan Kanal Avrupa temsilcilerine, yetkililere de teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Saçlarından bir tel aldım, haberin var mı? Yar yar haberin var mı?
Ben gönlümü sana verdim, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözler ırak dilden uzak, ben sizi sevmişim eyvah, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözler ırak dilden uzak, ben seni sevmişim eyvah, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Haydi eller! Gözler kalbin aynasıdır, yalan söyler mi yar yar, yalan söyler mi? Aldatan gözleri gördüm, o da sende mi yar yar, o da sende mi? Gözler ırak dilden uzak, ben seni sevmişim eyvah, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözler ırak dilden uzak, ben seni sevmişim eyvah, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı?
Yeşil ördek gibi daldım göllere, yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut
Ne de ben. Hadi beraber ah! Sevgili cemalim, güneşim ayım, sevdiğim cemalim, güneşim ayım. Seni seven aşık çeker elvahım, getir el basayım kelam ilahım.
Sevgili seyirciler, Anadolunun Sesi programında bu hafta da sizlere Tavşanlı'dan seslendik. Bir saatlik bölümümüz içerisinde Tavşanlı'nın güzelliklerini sizlere yansıtmaya çalıştık. 3 Eylül Tavşanlı'nın Kurtuluşu Leblebi ve Kömür Festivali kapsamında 12.si yapılan bu güzel etkinlikten sizlere güzel dakikalar gösterdik. Bir başka hafta başka bir yerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Anadolunun Sesi programından hepinize sevgiler, saygılarla programımıza başlıyoruz. Bugün çok erdaneli, yüksek bir program seyredeceksiniz. Uşak'ın Banaz ilçesi Kızılcahisar köyündeyiz. Sevgili seyirciler, topraktan sağlık fışkıran bir yerde Simav'dayız.
Anadolunun Sesi Afyonkarahisar İhsaniye ilçesi Döğer beldesinde.
Güzellikler içerisinde birçok nimetlere sahip olan Sandıklı'dan sizlere seslendik. Side'den herkese merhaba. Atla gel dediler, ata bindik geliyoruz.
Güral Porselen sunar. 12 kişilik porselen yemek takımı, 22 parça çelik tencere seti, 90 parça çatal bıçak takımı sadece 1299 lira. Üstelik 6 kişilik porselen yemek seti hediye. Güral Porselen, dünyanın porseleni.